Merhaba arkadaşlar, Kutumanya'dan Figen ben. Bugün sizlere geçen haftalarda yaptığımız ankette en çok merak edilen ikinci oyun olan Yamalı Yorgan'ı anlatacağız. Yamalı Yorgan'ı neden ben anlatıyorum? Çünkü bazı oyunlar benim için gerçekten çok önemli, böyle favori oyunlarımdan ve çok sevdiğim oyunlar var içlerinde. O yüzden o oyunların anlatımını kesinlikle Oğuz'a bırakmak istemiyorum. Yamalı Yorgan da bunlardan bir tanesi. Biz bu kutu oyunu maceramıza Yamalı Yorgan'la çıktık. Çünkü evde iki kişiydik ve biraz böyle vakit geçirmek için oyunlara bakalım dediğimizde ilk aldığımız oyun Yamalı Yorgan'dı. Orijinal adı Patchwork, Yamalı Yorgan diye böyle tatlı bir isme çevrilmiş Türkçe'de de. İki kişilik bir oyun, yaklaşık 30 dakika sürüyor. Biz bu oyunu biraz böyle modern Tetris gibi adlandırıyoruz. O yüzden belki de çocukluğumuza döndüğümüz için çok sevdik bu oyunu. Hatta ben 8 yaşındaki yeğenimle de oynadım ve gayet de başarılıydı. O yüzden çocuklarınızla da keyifli oynayabileceğinizi düşünüyoruz. Şimdi de biraz kural anlatımına geçelim. Evet, hızlandırılmış oyun kurulumunu gösterdik. Şimdi biraz detaylardan bahsedelim. Masanın ortasına zaman parkurunu koyduk. Her oyuncuya yorgan tablolarını verdik. Yama parçalarını da karışık bir şekilde zaman parkurunun etrafına dizdik. Her oyuncuya 3 tane düğme verdik. 3 düğmeyle başlıyor oyuncular. Yine yamaları zaman parkurunun üzerine koyduk ve bunlar da her oyuncu için olan zaman piyonları. Bu da yama piyonu. Yama piyonunu da en küçük parçanın önüne koyduk. Artık bu nereye denk gelirse. Tur sırası olan oyuncu bu yama piyonunun önündeki ilk 3 parçadan birini alabilir. Her bir parçanın da bir düğme ve zaman maliyeti vardır. Elindeki düğme sayısı kadar şunu vermesi lazım. Ve zaman parkurunda da buradaki kum saati kadar ilerlemesi gerekiyor. Sarı tablası olan oyuncu olarak başlayalım. Önündeki bu yama piyonun önündeki bu parçayı seçti diyelim ve tablasında istediği herhangi bir yere koyabilir. Ama koyduktan sonra bir daha yerini değiştiremez. Bu parçayı aldığımız yere yama piyonunu ilerletiyoruz. Ve bu oyuncu ne yapacak? Bir tane düğme verecek. Maliyeti bir düğme ve iki zaman. İki zaman ilerleyecek. 1, 2. Sıra yeşil oyuncuya geçti. Yeşil oyuncu da yine yama piyonun önündeki 3 parçadan birini alabilir. Varsayalım bu parçayı aldı. Bu parçanın maliyeti de 2 düğme bir zaman. Bunu da yorganında istediği bir yere koydu diyelim. Ne yapacak? 2 tane düğmesini verecek kasaya.
Bir zamanda ilerleyecek. Yamalı yorganda oyuncu sırası şu şekilde ilerliyor. Geride olan piyon öndeki piyonu geçene kadar sırası devam eder. Mesela yeşil piyon sarı piyonun daha gerisinde çünkü bir zaman ilerledi. Dolayısıyla bu piyonu aldığımız parçayı aldığımız yere koyuyoruz ve hala bir hakkı daha var. Bu üç parçadan birini daha alabilir. Mesela bu parçayı hala bir düğme karşılığında alabilir ve onu da diyelim ki şuraya bir yere koymuş olsun. Ben öylesine koydum şimdi. Bir düğme yine verdi ve 4 zaman ilerleyecek. 1, 2, 3, 4. Zaman parkurunda düğme işaretini geçen oyuncu yorganındaki düğme sayısı kadar düğme alır. Ve bu oyuncunun bir tane düğmesi var yorganında. Bir düğmesini aldı. Bu parçayı da, yani yama piyonunu da aldığımız parçanın yerine getirdik. Şimdi sarı oyuncu önündeki 3 parçadan birini daha alabilir. Ama mesela 2 tane düğmesi var ve ilk 3 parçada 2 düğme ya da altında bir parça yok. Dolayısıyla bir şey alamıyor ve ilerlemesi gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Oyuncuyu geçene kadar ilerliyor. 4 tane düğüm ilerlediği için 4 tane düğme alacak. 4 tane düğmesini verdik. Ve düğme geçti ama maalesef yorganında hiç düğme yok. O yüzden düğme alamıyor. Sıra yeşil oyuncuya geçiyor. Bu şekilde parçalar ilerliyor ve herkes yorganını doldurmaya başlıyor. Önce mesela bu kullanıcı ilerledi, ilerledi, ilerledi diyelim. Böyle geldi, geldi, geldi. İlk yamanın üstünden geçen oyuncu yama parçasını ücretsiz olarak alır. Yeşil oyuncu bunu aldı diyelim. Yorganı da istediği bir yere yerleştiriyor ve bir parçasını daha kapatıyor. Amaç en az boşluk bırakmak. Oyuncular sırası geldikçe yorganlarına yama parçalarını alır, dikmeye devam ederler. İlk bu 7'ye 7 kareyi yapan oyuncu da şu 7x7 kartını alır. Bu oyun sonunda artı 7 düğme olarak haneye yazılır. Oyunda her oyuncu şu kırmızıya geldiğinde, ortadaki kırmızıya geldiğinde biter. Ama mesela sarı geldi, yeşil daha gelemedi, yeşil buradaydı. Sarı oyuncu yeşil oyuncuyu bekleyecek. Yeşil oyuncu da geldiğinde artık hesaplamaya geçilecek. Hesaplamada da her oyuncu elindeki düğmeleri sayar. Bunlar oyuncuların hanesine artı puan olarak yazar. Sonra da yorganlarındaki her bir boşluk için 2 puan düşer. Artı en fazla puan alan oyuncu da oyunu kazanır. Yamalı yorgan oynanışını size böyle kısaca anlatmak istedik. Biz çok seviyoruz ve sık sık oynuyoruz. Aynı zamanda tasarımıyla ve renkleriyle çok göze de hitap eden bir oyun. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz.